Nerede oldu, haksızlığa uğradık dediğiniz zaman dilimleri oldu mu yakın zamanda?
Bakıyorum da bayağı geç gelmeye başladın.
Arkadaşlarla takıldım. Sen ne izliyorsun?
Ya öyle saçma sapan bir dizi işte. Annemle babam yemeğe çıktı. Beren de kendini odasına kapattı. Vakit geçiriyorum öyle.
Allah'tan ortalık sessiz. Bıktım artık şu evdeki kadın tartışmalarından.
Sen öyle zannet. Şu an evde fırtına öncesi sessizlik hakim. Yarın neler olacak tahmin bile edemiyorum. Annemle babam yemeğe çıktı diye ertelendi tartışma.
Neden? Ne oldu ki?
Ya Mehmet babamın arabasında değerli bir kolye bulmuş. Babam kimin olduğunu bilmiyorum dedi. Nesrin de ortaya atıldı. Kolye benim dedi. Annem de inanmadı tabii.
Yani ne diye inanmamış?
Kızın babamı korumaya çalıştığını düşündü çünkü.
Ne yani babam korktu ve Nesrin'in arkasına mı saklandı? Ya kafanızdan kurguluyorsunuz.
Bir şey kurgulamıyoruz Sinan. Nesrin'in kolyesinin babamın arabasına ne işi var? Üstelik pahalı bir kolye.
Ya babam bu Nesrin'in annesini kendi arabasıyla bırakmadı mı? Ya o zaman düşürmüştür. Ne bileyim bir yere falan takılmıştır. Gözden kaçmıştır yani. Ya Tuğba, babam çok sabırlı bir adam biliyorsun. Kolay kolay öfkelenmez. Ama öfkelendiğinde de nasıl sinirli bir adam olduğunu hepimiz biliriz. Ev çalışanlarının yanında bu şekilde suçlanmayı kaldıramaz.
Doğru ya. O kız yine babamın arabasına binmişti. O kolye gerçekten sana mı aitti?
Evet. Ama siz nedense başkasına ait olduğunu düşünüyorsunuz. Doğrusu sebebini hiç anlamış değilim.
Seni ilgilendirmez. Sen işine bak.
İstediğim oldu. Beyinlerine şüphe tohumları ekildi bir kere. Artık kıvranır dururlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.